Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatoş'la benimle beraber güzel bir açma börek yapacağız evde. Ispanağımız çok boldu. Yeşillikli şöyle güzel açma börek. Herkesin evde yapabileceği standartlarda tavada güzel bir börek yapacağız inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Tarife geçip güzel güzel anlatıyoruz. Herkes evinde güzel güzel böreklerini yapıp yiyor. Hadi bakalım tarife.
Merhaba arkadaşlar. Bugün börek yapacağız.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Şimdi arkadaşlar ölçülü ölçülü gidelim dedik ki siz de yarıma indirebilirsiniz. Bu benim ölçü bir bardak su bardağı. Bir normal marketten aldığım un var. Bir de sarı un dediğim böreklik undan aldım ben. Onunla ikisini karıştıracağız. Şimdi bir oldu, iki oldu. Şimdi iki tane de bundan koyalım. Hani yoksa sadece market unuyla da yapabilirsiniz ama sarı un diye satılıyor. Burada böreklik un aslında bu. İki tane de ondan koyduk. Yeterli mi ki acaba Fatoş? Kaç tane çıkar?
Üçer tane verelim.
Üçer tane yapalım. Biz 3-3 yapıyoruz arkadaşlar. 3 su bardağı normal market unu, 3 su bardağı da sarı undan, böreklik undan kullanıyoruz. Ben bunları kiloyla alıyorum tabii ki. Şimdi arkadaşlar şöyle Evet, 2 tatlı kaşığı dolu dolu tuz koyduk.
2 yemek.
Biz böyle biraz hamurunu şey yapmak istiyoruz. 2 tatlı kaşığı şeker attım.
Evet.
Hani normal unlu geçelim dedik hani. Birazcık börek olacağı için azıcık evde lezzetli olsun. Bir tane kabartma tozu koyduk. Arkadaşlar standart gidiyoruz. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar, çok fazla değil arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyduk. Şeyi tatlandırmak için hamuru. Şimdi <clears throat> bir bardak süt koyduk.
Bir bardak süt.
Zaten tarife yazıyorum. Hani sadece böyle lezzetli yapmak için yapıyoruz bunları. Yoksa koymazsanız olur mu olur. Sadece sütsüz de olabilir. Sadece sütle de olabilir. Şimdi elimizde normal su var. Yani ılık su değil, soğuk su değil. Normal su. 1 2 3 tane koyduk. Bir bardak da süt koyduk. 4 su bardağı koyduk. 6 su bardağı un içine. Yoksa biz sadece unla, tuz, suyla beraber bir hamur da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur börek. Ama ben böyle ağız tadımıza uygun olsun diyerekten, daha lezzetli olsun diye hamuru sadece hamur hamur yemeyelim diyerekten katıyorum. Güzel bir hamur olacak şimdi. Zaten açacağız, göreceksiniz. Sadece hamuru lezzetlendirdik. Bir bardak daha alacak değil mi Fatoş'um?
Yarım yarım. Ya almaz da tahminim.
Şimdi bir de yarım koyduk. Oldu 3,5 su bardağı. İyice yedirecek şimdi Fatoş'um onu. Başka hiçbir şey koymayacağız.
Siz 3 su bardağında da yapabilirsiniz. 4 su bardağı. Onuna göre şekerini, tuzunu ayarlayın. Ama kabartma tozu koyun bir tane. Hiç sıkıntı olmaz. Yani bu kadar una bir tane kabartma tozu çok böyle kabartmaz ama bir lezzet verir, tat verir. Biz hemen yoğurduk geldik.
Yoğurma şeklimiz bu.
Hani ne cıvık?
Ha, ne cıvık ne sert.
Anlat Fatoş güzelim.
Şey, kulak memesi şeklinde böyle.
Ha, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapıyoruz.
Evet.
İyice yoğrulması önemli arkadaşlar. Bir 10 dakikadır biz yoğurduk. 10 dakika yoğurun, toplayın.
Toplayın, kapatın.
Başka iş koymadık. Sadece gösterdiğimiz gibi bir bardak su, bir bardak süt, 3,5 su bardağı da su koyduk.
Evet.
6 tane su bardağı. Ona göre hamurunuza bakın. Unun bazı özleşir, bazı özleşmez. Ben yine tarifte yazacağım. Bu hamurun en az 1-2 saat dinlenmesi lazım. Dinlenmeye gönderiyoruz. Arkadaşlar 1 kilo ıspanağın, bunlar çok küçüktü, böyle minyatür ıspanaktı. Köklerini dahil koydum. Yıkadım 6-7 defa. Suyunu süzdürdük, kuruttuk. Şimdi iç hazırlığını yapıyoruz hamurumuzun. Şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum ıspanağımın içine. Şöyle 2 tatlı kaşığı tuzumu attım. Tuz oranını ağzınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. 1 yemek kaşığı kadar karabiber attım. Bunda karabiber çok yakışıyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle 1 yemek kaşığı değil, 1 tatlı kaşığı, pardon yanlış söylemeyelim. 1 tatlı kaşığı da karabiber attım. Şimdi arkadaşlar biz acıyı sevdiğimiz için toz biber atıyorum. Şöyle 1, 2, 3 tatlı kaşığı toz biber attım. Şöyle yoğuruyoruz arkadaşlar. Ispanağım çok tazeydi, çok küçüklüydü. Köklerini bile koydum yani. Hepsi hiç yabana gitmesin. Fatoş'um köyden getirmiş sağ olsun. Benim de vardı, pazardan almıştım ama bunu dedim ki tazecik. Ondan canımız istedi. Bizim her şey canımız ister biliyorsunuz. Şöyle hem dedim çekimi yapalım Fatoş da buradayken. Şöyle yoğurun. Karabiber, pul biber çok yakışıyor arkadaşlar. İnanın. Şöyle iyice yoğurun bunu. Çünkü bunu pişirmeden yapacağız. Böreğimizin içine koyacağız. Kaçanları da yakalayayım ben. Heh. Ne yapalım arkadaşlar? Evet. Şimdi bu böyle duracak arkadaşlar. Bunun içine tatlandırmak amaçlı malzeme koyacağız. Şöyle hemen elimi kuruladım geldim. Ne koyacağız? Bolca dereotu. Şöyle bir bağ dereotu koyacağız. İncecik incecik doğrayın arkadaşlar. Çok yakışıyor. Ben yemiyorum. Hatta dedim ben bir arada demiştim. Tiroid hastaları dereotunu çok tüketmesi lazımmış. Mesela 2 kaşık yoğurt koyuyorum ben. Azıcık dereotu doğrayıp yiyorum bazen canım isterse. Hani şöyle bir bağ dereotu koydum. 1 kilo ıspanağın içinde.
Şöyle iki bağ taze soğanım var arkadaşlar. Tabi herkesin bağı değişiktir. İki bağ. Arada da kaçtı diyor benim oğlan. Şöyle iki bağ taze soğan. Onu da küçük küçük doğruyoruz. Malzemeleri ne kadar küçük doğrarsak, çünkü hamur açacağız, hamurun içine koyacağız ya. O kadar güzel oluyor arkadaşlar. Ben de en küçük bıçağı aldım. Bu çok keskin diye. Elim büyük şey istemiyor artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu doğruyoruz. 2 bağ kadar şöyle taze soğanlarımızı doğradık. Burada da bir de boğuşma var arkadaşlar. Ne boğuşması? Benim oğlan diyor ki bıçak büyütsene diyor. Bu da diyorum elime diyorum iyi geliyor. Şöyle 2 bağ kadar da taze soğanımızı doğradık. Bir bağ, bizim bağlarımız büyük. Ayıtladım arkadaşlar. Maydanoz. Hani siz 2-3 kişilik yapacaksınız. Tabi bu malzemeleri ona göre koyun ama ana malzemeler bunlar. Maydanoz, dereotu, taze soğan, bir de kuru soğan koyacağım arkadaşlar. Şöyle ne kadar ince dediğim gibi doğrarsanız o kadar güzel. Evet. Taze soğan, dereotu, maydanozu da koyduk. Şimdi arkadaşlar onları elimde doğradım. Bunu da elimde doğrayacağım artık. Hani hep elle doğruyoruz da tahtada. Şöyle taze kuru soğanlarım var. Artık böyle süymeye başlamış. Şöyle bolca da kuru soğan koyuyoruz. Bu soğanlı çok güzel oluyor. Hem tazesini doğruyoruz hem kurusunu doğruyoruz. Bolca soğanlı, dereotlu, maydanozlu ve ıspanak birleşecek. Ben bu kuru soğanların hepsini doğrayalım gelelim. Evet, soğan, taze soğan, kuru soğanlı bolca doğradık arkadaşlar. Soğanlı çok güzel olur dediğim gibi. Toz, pul biber, karabiber attım. Tuzuyla ovduk. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Şöyle bekleteceğiz artık hamurumuz olasıya kadar. Ben arka arkasına çektiğim için hamur dinleniyor şu an. En az 2 saat hamurumuz dinlenecek. Sonra açmada görüşeceğiz arkadaşlar. Artık bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi artık böreklerimizi başlayacağız. Şöyle tekrar hamurumuzu yoğuralım. Çünkü bir mayalı hamur olmadığı için 2 saatten fazla dinlendirdik arkadaşlar. Şöyle elinize unla alın da yapışmasın. Bezeleri dökeceğim ben. Fatoş da bana yetişecek. Açmayı o yapacak çünkü. Şöyle elimizi de alalım. Unlayalım. Şöyle tavanızın büyüklüğüne göre arkadaşlar. Şöyle hamur bezesi yapıyoruz. Şöyle içine yapın. İyice içine doğru. Hamur zaten 2 saatten fazla dinlendiği için mükemmel oldu. Şöyle bastıra bastıra döndürün arkadaşlar. Şöyle bezemizi yapıyoruz. Benim leğenim çıktı mı bilin ki Fatoş'ta hamur işleri vardır arkadaşlar. Şöyle bir yerlere batırmadan aynı standart bezelerimizi yapalım. Fatoş artık büyük küçük o kendisi ayarlasın. Benden bu kadar. <laughs> Tavanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayın. Daha küçük yapabilirsiniz, daha büyütebilirsiniz. Bizim tavalarımız küçük. Belki birer tane pişireceğiz. Fazla yapmayacağız. Şöyle arkadaşlar, benim eskiden iş yerimiz vardı. Eşimle çalıştırdığımız yaklaşık 10 seneden fazla olmuştur belki. Oldu mu 10 sene olmadı. Hep oldu. Bilmiyorum, 10 sene olmuştur. Köftelerini ben yapardım dükkanın. Artık seriye bağlamıştım. Tıkır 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 aynı boyu çıkarıyorduk. Bir işi ne kadar çok yaparsanız o kadar seri yapılır. Ama tabi isterseniz istemezseniz ben ne diyorum, bir tane dünyaya geleceğim. <laughs> Olursa ismimi <laughs> bilmeyeceğim. Çünkü benim çocuklarla eşimin isteği bitmiyor. Hele kızım şimdi hamile olunca diyor ki anne diyor videolarını seyretmiyorum. Neden kızım diyor. Canım istiyor diyor. Evimiz uzak diyor birbirimize diyor. Yapma diyor, ben gelince yaptı. Bir haftaya sıkıştır işleri diyor. Ha dedim ben. Benim kız gelsin de şey yapalım. Yemek yapmayı bekleyelim bir hafta. Biz ne yiyeceğiz diyorum. Siz yemeyin diyor. Olur dedim ben. Senin kardeşin de dedim. Baba durar mı dedim. Evde her gün bir şey pişecek dedim. Öyle yani arkadaşlar. Ben böyle hepsini yapacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar, böreğimize başladık. Tavalarımızı koyduk. Fatoş bir tane açtı. Çünkü neden? Belki dedik yerimiz dar ya, yapamayız dedik. Onun için denemeye başladı. Şimdi tek tek size göstereceğiz açmasını, etmesini, pişirmesini. Çok güzel oluyor. Hiç dışarıdan almaya gerek yok. Bunu şimdi başlamışlar. Kaç paraya satıyorlar Fato?
Vallahi böyle 15'ten aşağı değildir.
Ne 15 ya?
Değil, küçükleri diyeyim.
Ha, 30 liraymış, 30. Bunu da 20'den aşağı vermezler. Bir de kendimiz misler gibi yapacağız. Ağız tadımıza göre de içine at ısındı. Şöyle. Ha. Şimdi arkadaşlar bu kadar ben ince açamam. Açık açık söylüyorum. Ama Fatoş açıyor. Şimdi bazı kanallarımızda böyle döktürüyorlar yufkaya ve çok seyrediyorlar. Gerçekten onların da ellerine sağlık. Yani bu küçüklükten başlayan bir şey. Ben ama kat kat olanlardan katlama börek yapabiliyorum. Oklavayla ya da sen şeyle, merdaneyle. Şimdi Fatoş'um bakın. Döndüre döndüre birazcık un koydu bezelerimize. Döndüre döndüre açıyor. Açanlara şimdiden kolay gelsin. Açmayanlar da ne yapacak? Merdaneyle kuvvet kuvvet yapacaklar. Döndüre döndüre merdaneyle çevire çevire yuvarlak şekil versinler. Biz anne baba usulü üçgen börek yapıyoruz arkadaşlar. Üçgen börek. Anne baba usulü üçgen börek yapıyoruz. Allah nasip ederse yiyeceğiz. Hakkınızı da helal edin. Tereyağımı çıkardım. Zeytinlerimi biliyorsunuz daha bastırmam olmadı ama sürekli karıştırıyorum. Öğretmiştim size. Yeşil zeytinlerim mükemmel oldu. Peynir ayın oyun yiyeceğiz. Buna maksus peynir koymadım ki şey olmasın diye.
Sadece ıspanak tadı alsın diye, çünkü ıspanağımız bol. Benim vardı. Bir de Fatoş'um getirmiş sağ olsun. Bunun altını açayım, unuttuk ya altını açmayı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere içini doldurdu ve altlarından, üstlerinden, kenarlarından açılmasın diye yapıyor. Sadece tuzla, unla da köylü yaptığımız hamur da oluyor. Ama evde yaptığımız için birazcık lezzet versin diye. Öteki de hazır Fatoş'um. Heh. Biraz daha küçük yap onu bir daha aslında. Bir büyük bir küçük yap. Hamurlarım da öyle oldu zaten. Bir büyük bir küçük oldu. Evde olduğumuz için süt koyduk maksus. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyduk. Bir tane kabartma tozu koyduk. 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da tuz attık. Ben ikişer aldım da onların toplamı totalde 1 oluyor. Ben tek tek yazacağım zaten. Yarımısını da yapacaksanız yapın. Kaç bardak unu yapmıştık? 6.
6.
3 sarı undan yaptık. Böreklik undan 3 de market unu aldık. Ha, böreklik unu bulamadık. Ne yapacağız? Market unundan yapacağız. Çaresi var mı? Yok. Bizim buralarda satılıyor. Allah'a çok şükür. Antalya bereketli bir yer. Maşallah her yerde var. Pazarlarda bile açık un satılıyor. Ötekini de altına açayım. Böyle pişireceğiz arkadaşlar. Artık Fatoş'u göster oğlum.
Merhaba.
Heh. Fatoş'um böyle açıyor. Bir gün Fatoş'un evinde de çekim yapacağız da bir denk gelmedi. Vallahi gelmedi.
Evet.
Fatoş'ta hamarat var. Orada mayalı yapacak Fatoş. O hamaratlı neler yapıyorlarmış neler. Gösterelim kız bir gün dedim. Ben nedense bir heves edip de o hamaratı almamışım. Şöyle içine dolduruyoruz. Ispanak, taze soğan, kuru soğan, maydanoz, dereotu, pul biber, karabiber, tuz attık. Güzel bir iç hazırladık. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum böyle güzel olsun diye, lezzet versin diye, kuru kuru olmasın diye. Şöyle hamurumuzun güzelliğini görüyor musunuz? Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten hamur mükemmel oldu. Şimdi bunları da çevire çevire pişireceğiz. Saçımız olsa da saçta pişirsek. Ah. İşte köy hayatını oradan özlüyoruz. Bazen böyle mangal yakmak istiyoruz. Bazen bunlar böyle bizim boğazlar seviyoruz. Şöyle Fatoş şuna sığarsa şunu ben buraya alacağım. O da mı büyük oldu? Şöyle artık evimizin şartlarıyla pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş artık pişecek bunlar. Bir daha açarken uğrasasını yeni göster Fatoş. Uğrası atıyoruz da açıyoruz. Sonra artık biraz biz pişirelim gelelim. Yani bunda pişirecek bir şey yok. Bir de tereyağı süreceğiz. Tamam arkadaşlar. Şimdi tek tek annem bir daha göster hamurunu. Açtığını. Evet. Şöyle ben onu göstermedim. Orayı atladık. Bak göstereyim tekrar. Arkadaşlar şöyle bezelerimiz. Kurumasın diye üstüne şey yaptım. Bir de poşet geçiriyoruz. Ev ortamında hani şimdi kaloriferli vardır, sobalılar vardır. Kurumasın diye üstüne de poşet geçirin. Bu kadar çıktı bezemiz.
Bizim apartmanı bugün artık göçüyordur kokudan. Haklarını helal etsin herkes kim bir şey yapıyorsa. Şöyle. Heh. Artık pişirme az çiri seversiniz, diri seversiniz, nasıl severseniz öyle pişirin arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim üzere içine de koyuyor. Oh! Taşın yeri bol olsa onu oh incecik açar. Zaten ince yani, hamurları küçük tuttuk ya bezelerimizi. Çünkü Fatoş evlendikten sonra Antalya'ya geldi. Köy hayatında tabi alışkın annesi gibi hamur işlerinden. Bizim gibi değil. Biz hep burada büyüdüğümüz için Antalya'da. Heh. Arkadaşlar şöyle aldım, bir tanesi pişti. Onu koy Fatoş'um kenarına. Şimdi <laughs> mutfağın içinde gezeliyorum arkadaşlar. Bir sağ bir sol. Yerden ama boğazsız da yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben kendim yaptım dedim tereyağımı. Şöyle hemen sıcaklığıyla elimle artık aldım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şöyle sürüyorum. Sevdiğiniz kadar. Eğer ki hemen yemeyecekseniz arkadaşlar bunu pişirin, dondurucunuza atın, sonra ısıtıp ısıtıp tereyağını sürebilirsiniz. Şöyle her yerine tereyağı sürdük. Misler gibi oldu misler. Gelsin çaylar. Evet arkadaşlar. Şöyle bu da olmak üzere. Tavanızın sıcaklığıyla beraber şöyle güzelcik pişsinler. Şöyle ben 5-6 tane pişireyim. Sonra da tadım testine bakarız. Şimdi şunu da aldım arkadaşlar. Şimdi yağladığımın üstüne hemen bunu da koyuyorum. Çünkü alttan da yağ olduğu için çok güzel oluyor. Şöyle tekrar dumanlar tutuyor. Sıcak. Elimi yine yaktım arkadaşlar. Ben çok aceleci memur. Bazen Fatoş da dura koy gari diyor. Hızlı hızlı yapma diyor. Beni de stres sokma diyor. Benim de işte huyum mu? Can çıkarmış da arkadaşlar, huy çıkmazmış. İnsan 7'sinde neyse 70'inde de öyle. Ama yaşlandık artık. Şimdi biz hepsini pişirelim. Arkadaşlar artık yani başka bunları da böyle döndüre döndüre pişiriyoruz. Pişirelim, hemen geldik. Evet arkadaşlar, tam 25 tane çıktı. Biz hala pişirmeye devam ediyoruz. Yiyeceklerimizi yağladık. Bunları yağladık. Ötekileri yağlamayacağız. Yiyeceğimizi yağlayacaklar. İnanın mükemmel oldu. Fatoş'um da ellerine sağlık. Artık böyle.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar herkes kendine dikkat etsin. Abone olmayanlardan abone bekliyoruz. Beğenileriniz ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bizim böreklerimiz mükemmel olur. Fatoş'umun da ellerine sağlık.
Evet.
Yeni videolarda hamur işlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.